Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Bugün gene doğadayız ve şifalı otları tanıtmaya devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz sarı çiçekli, geniş yapraklı ot arkadaşlar, sığır dili, sığır kuyruğu olarak çoban çırası gibi bir sürü çalpa gibi birçok isimle anılan bir bitkidir. Her yörede farklı farklı isimlerle anılır. Genellikle sarı çiçekleri Temmuz gibi, Haziran Temmuz gibi açar ve bu çiçekler toplanıldığında, çay olarak içildiğinde birçok hastalığa da şifa oluyor sevgili arkadaşlar. Özellikle bu sarı çiçekleri eklem romatizmalarında kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Eklem romatizmalarında kullanılıyor ve onun yanında birçok hastalığa da şifa oluyor sevgili arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya yaklaşık boyları 1,5-2 metreye kadar uzayabilen böyle sarı çiçekli, tomurcuklu bir bitkidir değerli arkadaşlar. Genellikle yol kenarlarında görürsünüz, asfalt kenarlarında görürsünüz ve bu aynı zamanda dünyamızı temizleyen bir bitkidir. Yani şu görmüş olduğunuz tüylü yapraklarıyla kirli havaları üzerine çekerek bu dünyayı temizliyor. Bunların sarı çiçeklerini şu şekilde tomurcuklarıyla beraber toplayabiliriz. Sevgili takipçilerimiz, çalpa otunu çay olarak tüketebilmek için bir fincan su kaynatılmalıdır. Su kaynatıldıktan hemen sonra üzerine yaklaşık bir çay kaşığı çalpa otu ilave edilmeli ve 8 dakika demlemesi beklenmelidir. Daha sonra afiyetle içebilirsiniz. Bu otun nelere faydası var sevgili takipçilerimiz? Çalpa otu balgam söktürücü ve göğüs yumuşatmak için yaygın olarak kullanılır. Solunum yolları enfeksiyonlarında iyileştirici yapısı vardır. Mide üşümelerinde oluşan karın ağrılarını giderici özelliği bulunur. Ses kısıklığında da bu çalpa otunun çiçeklerini kullanabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Bu bitkinin çiçeklerinin arkadaşlar idrar söktürücü özelliği vardır. Çalpa otunun en çok bilinen faydalarından birisi de depresyon, kaygı ve stres sorunlarını giderici özelliğidir. Onun yanında gene uyku sorununda rahatlıkla tüketilebilir. Derin uyku için çalpa otu uzmanlar tarafından önerilmektedir. Gündelik yorgunlukların giderilmesinde çalpa otunun önemli etkisi vardır sevgili arkadaşlar. Çalpa otu insan vücudunun her bölgesinde işe yarayan bir bitkidir. Kanı çoğaltıcı olarak kullanıldığı söylenebilir. Ayrıca mide ağrılarına iyi geldiği söylenebilir. İyileştirici etkisi nedeniyle cilt üzerinde kullanılabiliyor. Bunları toplayacaksanız mutlaka Temiz olan, havası temiz olan yerlerden, yaylalardan toplayacaksınız. Genellikle yol kenarlarında, asfalt kenarlarında çok olur bunlardan. Çünkü bunun görevi doğayı temizlemek, yani havayı temizlemek olduğu için yol kenarlarından toplarsanız bu görmüş olduğunuz tüylü yapraklarına kirleri çekiyor arkadaşlar. Egzoz gazlarını çekiyor ve bu durumda da siz çiçek yerine zehir içmiş olursunuz. O yüzden mutlaka ve mutlaka sevgili arkadaşlar böyle yol kenarı olmayan yerlerden, asfalt kenarı olmayan yerlerden ve fabrika olmayan yerlerden toplamaya özen gösterin. Çay nasıl içiliyor değerli arkadaşlar? Bu sarı çiçekleri topluyoruz ve bu sarı çiçekleri gölgede kuruttuktan sonra çay olarak normal bir bardak, bir fincan suyu kaynatıyoruz arkadaşlar. O kaynamış olan fincanın üstüne yaklaşık şöyle bir tatlı kaşığı kadar bu çiçeklerden atıyoruz ve üzerine kapak kapatıyoruz. Yaklaşık 5 dakika bekletiyoruz ve sarı rengini suya saldıktan sonra arkadaşlar günde 2 bardak sabah akşam 2 fincanı geçmemek üzere bunun çayını içebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Bitkilerin bütününde olduğu üzere aşırı kullanmadan kaçınmalıdır. Aksi halde ishal oluşabilir, zehirlenmelere yol açabilir veya kusmaya neden olabilir. Özellikle 16 yaş altı kişilerin kullanmaması gerekir bu bitkiyi. Hastalığı olan kişilerin çalpa otu tüketmemesi gerekir. Hamileliğe etkisi bilinmemektedir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle uzmanlara danışarak kullanılmalıdır. Gene bunun yanında emziren annelerin kullanması tavsiye edilmez. Bitkilere karşı alerjisi olan bireylerin tüketmeleri halinde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Ameliyat öncesi veya sonrası kullanımı öncesinde uzmanlara bilgi verilmelidir. Sürekli ilaç kullanıcılar mutlaka doktora danışmalıdır sevgili arkadaşlar bu çiçeğin çayını kullanmak için. Özellikle değerli arkadaşlar üst solunum yolu hastalıklarına neden olan virüslerin solunum yollarında oluşturduğu balgamı sökmek için çalpa otu önerilir. Güçlü bir antibakteriyel etkiye sahip olan çalpa otu aynı zamanda hastalığın diğer etkilerinde de azaltmaya yardımcı olur. Soğuk algınlığı nedeniyle yaşanan mide üşütmesi, kusma, bulantılara neden olur. Bu süreç kişinin yaşam kalitesini düşürür. Çalpa otu sindirim sisteminde yaşanan bu durumu azaltmak için etkili doğal ilaçlardan birisidir. Şiddetli ateşleme, boğaz ağrısı bu süreçte görülür. Özellikle ateşleme vücutta kas ve kemik ağrılarına yol açar. Ağrılar hastalığın sürecini uzatır. Ancak çalpa otu bağışıklığı güçlendirerek yaşanılan bu sorunları azaltır.
Kaynatılan çalpa otu kesik yaraların hızla iyileştirmek için lapa olarak kullanılır. Krem haline getirilen çalpa otu yaraların iz kalmadan yüzeyden silinmesini sağlar. Ses kısıklığı, ses tellerine yerleşen virüsler nedeniyle yaşanılan nadiren hastalıklardan biridir. Ancak erken müdahale edilmesi gereken, aksi halde tellerin zedelenmesini sağlar. Bu yüzden ses kısıklığının ilk aşamasında boğazlar ya da teller rahatlatacak doğal çaylar arasında çalpa otu bulunur sevgili arkadaşlar. Çalpa otundan faydalanmak için değerli arkadaşlar yaz ortasında yaprakları kahverengileşmeden önce toplanıp özenle kurutulur. Çiçekler ise yaz ortasında sonbahar başlarına kadar kuru havada toplanır, gölge yerde ya da 40 dereceden sıcak olmayan yapay ısıtmalı yerlerde kurutulur. Bitki nemli yerde kalırsa tıbbi etkilerini yitirir. Bu şekilde toplanıp kurutulmuş veya saklanmış olan yaprak çiçek karışımından bir tatlı kaşığı alınıp bir bardak kaynar suda demlenilerek elde edilen infüzyondan günde iki kez birer bardak içilebilir değerli takipçilerimiz. Çalpa otunu kullanılan kısımları: çalpa otunun genellikle çiçekleri, nadiren kök ve yaprakları kullanılır. Çalpa otunun faydaları grip, şiddetli ateş, bronşit, idrar yapamama, mide rahatsızlığı, bademcik, geniz eti, karın ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi birçok hastalıklarda kullanılır değerli takipçilerimiz. Bu sığır kuyruğu çalpa bitkisinin çiçeklerinden arkadaşlar ağrı kesici olarak da faydalanılabilir. Kulak ağrısından kemik ağrısına kadar faydalı olmaktadır. Vücutta ağrıya neden olan faktörlerin kısa sürede yok olması sağlayan bir yapısı vardır ve bu yönü ile tercih edilir. Gün içinde ağrı hissettiğinizde bir fincan sığır kuyruğu bitkisi çayı size iyi gelecektir. Sığır kuyruğu çiçeklerinin cilt yenileme özelliği de vardır arkadaşlar. Hücre oluşumunu destekleyen yapısı kesik yara gibi durumlarda çare olabilir. Sivilceden ve cilt lekelerinden kurtulmak için sığır kuyruğundan faydalanabilirsiniz. Sığır kuyruğu yağı alıp düzenli şekilde kullanmak size iyi gelecektir. Özellikle geçmeyen öksürüğünüz varsa enfeksiyon günlerinde sığır kuyruğundan faydalanmak sağlıklı bir adım olabilir. Özellikle de kış enfeksiyonlarından dolayı yaşanan boğaz ağrısı ve öksürük sığır kuyruğu çayı ile iyileştirilebilir. Gene balgam ve boğaz kuruluğu için de tercih edebilirsiniz. Sığır kuyruğunun çayıyla arkadaşlar öksürük krizlerinin önüne geçebilirsiniz. Gene midenizde şişkinlik varsa, inmediyse işte size sığır kuyruğunun çayı. Aynı zamanda bu bitkinin çayı arkadaşlar zayıflatma özelliği de var. Bu bitki ile ideal kilonuza belki de bir adım daha yaklaşabilirsiniz.
Mantar tedavisinde kesin çözüm arkadaşlar. Sığır kuyruğu orta çağda mantar tedavisi için kullanılmıştır. Ellerdeki ve ayaklardaki mantarlardan sığır kuyruğu ile kurtulabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, 2002 yılında yapılan bir araştırmaya göre sığır kuyruğunun bakterileri temizleme konusunda güçlü bir bitki olduğu saptandı. Gene onun yanında bağırsaklarda, midede ya da ciltte oluşan bakterilerin sığır kuyruğu bitkisine temizleme özelliği ilan edildi. Sevgili arkadaşlarımız, bitkiler bazen zararlı hale gelebiliyor. Bu nedene bilinmeyen bitkilerin tüketilmemesi önerilir. Eğer hastalığınıza çareyi ot ve bitkilerle bulmak istiyorsanız şifanızı aktardan temin edebilirsiniz. Sığır kuyruğu otu da bilinçsiz kullanımda sağlık için tehlikeli olabilir. Sığır kuyruğu bitkisi hamileler ve emzirme döneminde olan annelerin kullanması tehlikeli olabilir. Eğer kronik bir hastalıktan dolayı ilaç kullanmanız gerekiyorsa sığır kuyruğu bitkisini kullanmadan önce doktora danışmanız tavsiye edilir. Sığır kuyruğu otu ile bitki çayı içmek istediğinizde gün içinde en üst limit 3 fincan olmalı. Sabah, öğlen, akşam olmak üzere 3 fincandan fazla içmemelisiniz değerli arkadaşlar. Aşırı tüketimde mide bulantısına neden olabilir. Eğer ilk defa içiyorsanız ve tadından rahatsız oluyorsanız bir parça limon ekleyebilirsiniz. İlk tüketimde kaşıntı ya da kusma meydana geldiyse doktora başvurmanız en sağlıklı adım olur. Alerjen bir durum meydana gelmiş olabilir. Eğer doktorunuz önermediyse sığır kuyruğu basur hastalığında kullanılmamalıdır. Doktor onayıyla rahatsızlık için tercih edilebilir. Sığır kuyruğu yağını kullanırken günde 3 damladan fazla kullanmamaya özen göstermelisiniz değerli dostlarımız. Yaprakları şöyle tüylü, ipeksi arkadaşlar, pamuk gibi. İşte bu sığırın diline benzediği için buna sığır dili deniyor. Ve böyle uzun kuyruk gibi olduğu için de sığır kuyruğu deniyor. Aynı zamanda çalpa denir değerli arkadaşlar. Genellikle uyuşturucu hafif bir etkisi vardır. Ve balıklara bunu attığınızda balıklar bayılırlar ve suyun yüzüne çıkarlar. Bunlarla balık da tutulabiliyor. Yani bilinçli olarak kullanmak lazım sevgili arkadaşlar. Kesinlikle doktora danışmadan kendi başınıza bu bitkileri kullanmamanız gerekiyor. Çünkü bunlar tecrübe gerektiriyor. Mutlaka nasıl kullanılacağını bilmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. O yüzden de kendi başınıza hekime danışmadan, bir bilene danışmadan kesinlikle bu bitkilerin çayını ve diğer maddelerini kullanmayın sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz değerli arkadaşlar. Başka bir sağlıklı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.